Bakın bu arabayı buradan böylemesine, uzunlamasına kesmişler. Buradan böyle bu arabayı almışlar. Şapka halinde tavanla birlikte ön direkte gösterdiğim yere eklemişler. Yani bu taraf 2010 model. Ön taraf 2013 model.
Arabanız 2012 dizel mi, 2013 benzinli mi?
Orasını bilmiyorum.
Cevabı sahibi bile bilmiyor. Çünkü aldığı arabanın arkası 2012 model dizel, önü 2013 model benzinli çıktı.
Her şeyim alt üst oldu. Yani böbrek hastası oldum. Yani tedavi görüyorum ya. Kanıtlarım da var elimde.
Üzüntüden mi?
Evet yani var ya yani aile düzenim bozuldu. Her şeyim bozuldu. Ben 4000 lira bütün varımı yoğumu verdim.
Şu anda 2012 model dizel bir aracın içindeyim. Araçtan çıktım, öne geçtim. Bakalım önde ne olacak? Önde de 2013 model benzinli bir aracın içindeyim. Tuhaf geldiğini farkındayım çünkü konu zaten tuhaf. İşte her şey bu arabada yaşanıyor. Bu araba 2012 model dizel mi, 2013 model benzinli mi? Cevabını ne sahibi biliyor ne de biz anlayabildik.
Yarı yarıya araba kesilmiş. 2013 model benzinli bir arabanın önüyle 2012 model dizel arabanın birleştirilmiş.
İsa Kaya 2 yıl önce bir galeriden satın aldı bu otomobili. Satıştan önce iddiaya göre aynı galerinin yönlendirdiği bir ekspertize götürdü. Çıkan rapor araçta hiçbir sorunun olmadığını gösteriyordu.
Eksper bu direği orijinal dedi.
Bu direği orijinal mi?
Evet, bu direği orijinal dedi. Raporlar da elimde.
Kendi ekspertizleriymiş. Her şey normal gözüküyordu. Yani
Ekspertiz ne dedi bu araba için?
her şey normal dedi.
Sözde sorunsuz olan otomobil yeni sahibinin kullandığı ilk gün arızalandı.
Zaten arabayı aldıktan sonra yolda gelirken Bostancı'da arabanın motoru yandı.
Soluğu önce tamircide sonra başka bir ekspertizde aldı. Gerçeği öğrenince büyük bir şok yaşadı.
Siz bu arabayı satabiliyor musunuz?
Hayır satamıyorum. Ben yani kullanamıyorum da satamıyorum da.
Siz bu arabayı kullanabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Burada garajda yatıyor.